Adına nokta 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 deyip başına hangi mahalleyi, hangi köyü, hangi ilçeyi yazarsanız aynı şartlar. Hiç değişmiyor. Dedik ki arkadaş, burada yapacağınız kentsel dönüşümle alakalı olan sözleşmenin muvaffakatnamenin dışında bir sözleşme olmasını biz burada ısrarla söyledik. Neden söyledik? Tabii ki 4 sene önce, 5 sene önce dedik ki bakın, önünüzdeki süreçte yaşayacağınız olay bir mağduriyet doğuracak size. Ne mağduriyeti doğuracak? Çünkü verilen belgenin yasal hükmünün olmadığıyla alakalı size bir cevap verecekler. Aldığım cevap ne biliyor musunuz? O konuda yetkimiz yok. Ama muvaffakatname yazmışsınız. Demek ki muvaffakatnamenin bir hükmü yok. Onun için bu itirazınız çok haklı. Yani buradaki itirazınızda yapmamız gereken şey buranın kentsel dönüşümü itiraz değil. Burada uygulanacak olan şartların hukuki şartlar temelinde bir teklif olması gerekiyor. Ve bunların da rıza, yani buradaki insanların da buna rıza göstermesi lazım. Uygulamalarda üstüne para vereceğiniz durumlar var, doğru mu? Kaç lira para vereceksiniz? Belli değil. Belli değil. Yani
Aynen, yani yaklaşık şu an %55.
Ya insan ne için mücadele ediyor? Ya adamı tutmuşlar. Sanki bu adam elinde böyle bir kesici, biçici bir şey var. Adamı yerlerde sürüklüyorlar. Yani burada biz bunun olmasını kesinlikle istemeyiz. Yani bir kişinin yani saçının bir teline zarar gelmesini bizim isteyebileceğimiz en son şey, istemeyeceğimiz bir şey yani kesinlikle. Yani inşallah o işler bu noktalara gelmeden inşallah bir şekilde çözülür. Ki buradaki hepimiz yani devletine bağlı, inançlarına sadık, toplum ve milletine yan yana yürüyen bir toplum yani burada. Biz hepimiz yani. Ama bununla alakalı devletle, devletin kolluk kuvvetleriyle buradaki vatandaşı karşı karşıya getirmesinler. Yani devletin karşımızda değil, devletin yanımızda olmasını bekliyoruz.
Teşekkür ederiz başkanım.